Başlarlar elin çocuğu böyle sen de.
Bak elin çocuğu şöyle sen böylesin. İt peşinde kuş peşinde koş bakalım ne olacaksa diyor.
Ya işte herkesin hobisi farklı. Kimisi ava gidiyor, kimisi balığa gidiyor, kimisi onunla.
Öyle abi, bizim zevkimiz o ya.
Kuş
Evde kedi köpek
Ha,
olmazsa olmaz.
besliyor.
kuş olmazsa olmaz. Karıyı boşarım, kuşu yine bırakmam. Ben seni aradım, doğru mu?
Aynen.
Adam beni aradı, yarın dedi gidecek Ersan abinin dedi.
Ama sigara çek.
O bir şey olmaz ona. Ondan sonra iyi dedim, gidelim Ersan abinin yanına. Ulan akşam İstanbul'dan geldim. Ulan dedim kuşlar aklımda kaldı. Vardım kümese bakıyorum. Yiyen yemliyor yemliyor gelmiş yemlemiş. Ayakları böyle çakıl kuşların bir haftada. Abo bittik dedim. Doldurdum, bakkala gittim. Golüyü aldım. Doldurdum kuşları. Anam kapıyı açtı, ne getirdin dedi. Bu benim kendi kuşlarım dedim. Ne getireceğim dedim ya. Neyse. Ulan arkadaş hepsini banyoya tıktım bunların. Tek tek ayak yıkıyorum şimdi. Ondan sonra elime aldım fön makinesini. Ayaklarını kurut ne et. Bir saat uğraştırdı. Vallahi billahi. Ulan temizle babam temizle temizle. Bir de kapıyı açtı, anam geldi. Ne oluyorsun sen dedi ya, takır tukur takır tukur. Ya kuşların ayaklarını temizliyorum. Vay vay dedi, biz dedi ayağa düşsek bize böyle bakma dedi. Ondan sonra la dedim senin kocan var, sana kocan bakar. Ya sen ayağa düşen o bakar ya o benim kuşlar ben ayağa düştüm kim bakacak dedim.
Ya.
Tövbe hiçbiri yem vermez. Ha bir hafta bir yere gidiyorum, birisi kümesin kapısını açıp da yem vermiyor.
Ya.
Yok, heves yok bizde.
Ya.
He. Ondan sonra baba geliyor, sen ne yapıyorsun? Kuş temizliyorum. Aman bir kimse kendi götünüzü böyle yıkamazsınız diyor.
<laughs> Aynen.
Vallahi bak. Abi ne yapacağım, bu da ayrı bir zevk diyorsun, adam anlatamıyor.
Evet.
Anlatamazsın.
Anlatamıyorum vallahi billahi.
Sonra başlarlar elin çocuğu böyle sen de.
Bak elin çocuğu şöyle sen böylesin. İt peşinde kuş peşinde koş bakalım ne olacaksa diyor.
Ya işte herkesin hobisi farklı. Kimisi ava gidiyor, kimisi balığa gidiyor, kimisi onunla.
Öyle abi, bizim zevkimiz o ya.
Kuş
Evde kedi köpek
Ha
olmazsa olmaz.
besliyor.
kuş olmazsa olmaz. Karıyı boşarım, kuşu yine bırakmam.
Evde kedi köpek besliyor. Onlar da
He, kılın üstünde yatıyorlar amına. Hiç.
İşte biz yine bir kuşumuz temiz abi.
Vallahi billahi döktüğü bir telek.
eve pisliyor, içeri girilmiyor.
Hiç. O kuşun teleğini parayla alıyor.